Merhaba arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde basit faiz ve bileşik faiz konusunu işlemiştik. Bugünkü dersimizde de bu konunun devamı olan anüiteler konusunu ele alacağız. Anüiteler aslında eşit taksitler demektir. Türkçe karşılığı eşit taksitlerdir. Anüiteleri ikiye ayırıyoruz. Anüitenin gelecekteki değeri ve anüitenin bugünkü değeri diye. Biz anüitenin gelecek değeriyle başlayalım. Yine anüiteler eşit taksitler dediğimize göre bu eşit taksitlerin dönemin başında ve sonunda yatırılmasına göre farklılık arz eder. İlk taksidin dönemin başında yatırılması peşin anüitedir. İlk taksidin dönemin sonunda yatırılması ise normal anüite olarak ifade edilmektedir. Biz e, normal anüite ile başlayalım. Normal anüite, Anüitenin gelecek değerinin normal anüiteye göre çözülmesi. Şimdi basit ve bileşik faizde sadece dönem başında bir para yatırılıyordu. Anüitelerde ise her dönem para yatırılıyor. Ama burada her dönem yatırılan paranın da birbirine eşit olması gerekir. Örneğin her ay yüz lira yatırılması gerekir. Her üç ayda bir beş yüz lira yatırılması gerekir gibi. Tabi burada sürelerin de birbirine eşit olması lazım. Yani ya her ay, ya her üç ayda bir, ya her yıl gibi. Biri üç ay, biri altı ay, biri aylık olmaz. Sürelerin uzunluğunun da birbirine eşit olması gerekiyor. Demek ki bir ödeme dizisinin anüite özelliği gösterebilmesi için birincisi yatırılan eşit taksitlerin birbirine eşit olması gerekiyor. İki, sürelerin birbirine eşit olması gerekiyor. Üç, toplam süre içerisinde faiz oranının değişmemesi, sabit kalması gerekiyor. Şimdi normal anüitelerde ilk taksit, burayı başlangıç noktası dersek bir, iki, üç dönem diyelim. üç dönemimiz var. İlk yatırılan taksit dönemin sonunda yatırılıyor. Bugün değil, bu dönemin sonunda. Yani şurada yatırılıyor. İkinci yatırılan taksit ikinci dönemin sonunda, üçüncüsü de üçüncü dönemin sonunda yatırılıyor. Öyleyse ilk yatırılan para bir, iki defa faizlendirilmiş oluyor. İkinci yatırılan para bir defa faizlendirilmiş oluyor. Üçüncü yatırılan para dönemin sonunda olduğu için hiç faizlendirilmiyor.
Aslında bu birçok basit faizden veya bileşik faizden oluşan bir hesaplama biçimi ama biz bunu bir formül aracılığıyla kolaylıkla yapabiliriz. Nedir formülümüz? Anüitenin gelecek değeri eşittir A eşit taksitler bir artı i üzeri n eksi bir bölü i'dir. İ faiz oranıydı. N'in de faizlendirme sayısı ya da dönem sayısı olduğunu biliyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Diyelim ki bugün yirmi yaşında olan bir kişi sigara içmeyi bıraktı ve e, bu sigaraya ayırdığı parayı bankaya yatırmaya başladı. Sigaranın ortalama fiyatını e, yedi lira dersek otuz günde her gün bir paket sigara içtiğini düşünürsek iki yüz on lirayı götürüp bankaya yatırmaya başladı. Aylık iki yüz on lira yatırıyor. Bunu kırk yaşına kadar devam etti. kırk yaşına kadar her ay götürdü bankaya iki yüz on lira yatırdı. Aylık faiz oranı aylık faiz oranı yüzde bir olsun. Bankada yüzde bir bunu değerlendiriyor. Şimdi acaba bugün yirmi yaşında olan ve her ay iki yüz on lirayı bankaya yatıran bir kişinin kırk yaşına geldiğinde ne kadar birikmiş parası olur? Bunu hesaplayalım. Anüitenin gelecek değeri eşittir A bir artı i üzeri n eksi bir bölü i. A yerine ne yatıracağız? Yatırdığımız eşit taksitleri yatıracağız. Ne kadar yatırıyoruz? iki yüz on lira. Faiz oranı i ne olması gerekir? Parayı aylık yatırdığımız için faiz oranının da aylık olması gerekir. Bize de zaten aylık faiz oranı yazılmış yüzde bir. N neydi? Dönem sayısı. Kaç dönem para yatırdı bu? Kaç kere para yatıracak bu kişi? Her ay yatırdığına göre yılda kaç kere yatırmış oluyor? on iki kere yatırmış oluyor. Kaç yıl yatıracak bu parayı? yirmi yaşından kırk yaşına kadar yirmi yıl yatırmış olacak. Demek ki on iki çarpı yirmi kere, yani iki yüz kırk kere iki yüz on lira yatırmış olacak. Eksi bir dersek bölü i faiz oranı yüzde bir.
Evet, bu işlemlerde hesap makinesini kullanmak da çok önemli. E, o yüzden hesap makinesiyle bu işlemi yapmaya çalışalım. bir nokta sıfır bir, bir nokta sıfır bir hesap makinelerindeki üst tuşuna, burada bazı hesap makinelerinde y üzeri x, bazı hesap makinelerinde x üzeri y, bazılarında da şöyle bir işaret vardır üssü alabilmek için. bir nokta sıfır bir yazdıktan sonra hesap makinenizde bu tuşlardan hangisi varsa ona basıyoruz. Sonra üzeri iki yüz kırk, on iki çarpı yirmi, iki yüz kırk eder, eşittir. on virgül seksen dokuz rakamına ulaşmamız lazım. Buradan eksi biri çıkartıyoruz. Eksi bir bölü sıfır virgül sıfır bir bölü sıfır nokta sıfır bir eşittir dokuz yüz seksen dokuz oluyor. Bunu da iki yüz on ile çarparsak çarpı iki yüz on eşittir iki yüz yedi bin yedi yüz kırk dört lira oluyor. iki yüz yedi bin yedi yüz kırk dört lira. Demek ki bugün yirmi yaşında olan bir kişi her ayın sonunda bankaya iki yüz on lira yatırırsa kırk yaşına geldiğinde yirmi yıl sonra hesabında iki yüz yedi bin yedi yüz kırk dört lira para olmuş olacak. Evet, normal anüite sanırım anlaşıldı. Bir de peşin anüiteye bakalım. Peşin anüite ile normal anüite arasındaki fark paranın ne zaman yatırıldığıyla ilgilidir. Normal anüitede biz ilk taksidi dönemin sonunda yatırmıştık. Oysa burada dönemin başında yatırıyoruz birinci taksidi. İkinciyi ve üçüncüyü yatırıyoruz. Bir öncekinde de üç kere para yatırmıştık ama hep dönem sonunda yatırmıştık. Burada ise dönem başında yatırıyoruz. İlk yatırdığımız para bir, iki, üç defa faizlendiriliyor. İkinci yatırdığımız para bir, iki defa faizlendiriliyor. Üçüncü yatırdığımız para ise bir kere faizlendiriliyor ve biz şuradaki değeri bulmaya çalışıyoruz. Anüitenin gelecek değeri A bir artı i üzeri n eksi bir bölü i idi normal anüitede. Peşin anüitede ise bir dönemlik fark var. Hep bir dönem fazla oldu. O bir dönemlik farkı da a'nın yanına bir artı i ekleyerek çözümlüyoruz. Evet, peşin anüitelerde kullandığımız formül bu. Aynı örneği peşin anüiteye göre yatır, yapalım. Yani iki yüz on lirayı dönemin sonunda değil de dönemin başında yatırdı bu kişi. Ee, iki yüz yedi bin yedi yüz kırk dört kırk dört liraydı bir önceki işlemin sonucu. Bakalım bu ne çıkacak? Her ay yine iki yüz on lira yatırıyoruz. bir artı i yerine sıfır virgül sıfır bir dedik. bir artı sıfır virgül sıfır bir üzeri iki yüz kırk eksi bir bölü sıfır virgül sıfır bir. İşlemi yaptığımızda sonuç iki yüz dokuz bin sekiz yüz yirmi bir lira çıkacak. iki yüz dokuz bin sekiz yüz yirmi bir lira çıkacak. Yani peşin anüitede çıkan sonuç normal anüiteye göre daha yüksek olacaktır. Çünkü bir dönem daha faizlendirme yapılmıştır. Bu bir dönemlik faizle yaklaşık iki bin yüz lira kadar fark ediyor. Evet, anüitenin gelecek değeri genellikle işte sigorta işlemlerinde veya bir yatırım yaparken, para biriktirirken kullanılan işlemlerdir. Geleceğe yönelik yatırımlarda kullanılır. Gelelim anüitenin bugünkü değerine. Anüitenin bugünkü değeri. Anüitenin bugünkü değeri. Bunu da yine normal anüiteler ve peşin anüiteler diye ayıracağız. Normal anüitelerde ilk taksit dönemin sonunda yatırılıyordu. Şöyle gösterecek olursak sıfır, bir, iki, üç dedik. İlk taksit dönemin sonunda ve hep dönem sonlarında yatırılıyor. Bu defa başlangıç noktasındaki değeri bulmak istiyoruz. Anüitenin gelecek değerinde dönem sonundaki değeri buluyorduk. Burada ise dönemin başındaki değeri buluyoruz. Evet, ilk yatırılan parayı bir dönem geriye getirdik. İkinci yatırılan parayı iki dönem geriye getiriyoruz. Üçüncü yatırılan parayı ise üç dönem geriye getiriyoruz ve şuradaki anüitenin bugünkü değerini hesaplıyoruz. Anüitenin bugünkü değeri formülü eşittir A bir artı i üzeri n eksi bir bölü i. Bu formül hatırlarsanız anüitenin gelecek değeri formülüydü. Bu formülde paydada i'nin yanına bir artı i üzeri n'i de ekliyoruz. bir artı i üzeri n eksi bir bölü bir artı i üzeri n çarpı i oldu. bir artı i üzeri n çarpı i oldu formülümüz. Buna göre işlemi yapmamız gerekiyor. Evet, şöyle bir örnek yapalım. Diyelim ki bir kişi bir otomobil almak istiyor. Otomobilin fiyatı otuz bin lira.
Otomobili bugün gidip peşin parayla almaya kalksa otuz bin lira. Fakat peşin parası yok. Gitti bankadan kredi kullandı. otuz bin lira kredi kullandı. otuz altı ay vadeyle otuz altı ay vadede aylık eşit taksitlerle ödeyecek. Eşit taksit deyince ne anlayacağız? Anüite anlayacağız. Aylık eşit taksitlerle otuz altı ayda almış olduğu bu otuz bin lira krediyi ödeyerek borcundan kurtulacak. Aylık faiz oranı bankanın otomobil kredileri için uyguladığı aylık faiz oranı şöyle yapalım. Aylık faiz oranı yüzde sıfır virgül sekiz, yani binde sekiz olsun. Şimdi her ay ödemesi gereken eşit taksitleri bulmak istiyoruz. A'yı bulacağız. Her ay ödemesi gereken eşit taksitleri bulacağız. Neydi formülümüz? Şurada yazılı. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A. bir artı i üzeri n eksi bir bölü bir artı i üzeri n çarpı i. Anüitenin bugünkü değeri yerine ne yazıyoruz? Bugün almış olduğumuz krediyi, yani otuz bin lirayı yazıyoruz. Biz neyi arıyoruz? A'yı, eşit taksitleri arıyoruz. Formülü yerine koyalım. bir artı binde sekiz üzeri otuz altı ay eksi bir bölü bir artı binde sekiz üzeri otuz altı çarpı binde sekiz. Bu işlemi yaptığımızda her ay ödenmesi gereken eşit taksitleri bulmuş olacağız. bir nokta sıfır sıfır sekiz üzeri otuz altı eşittir. Eksi bir dediğimizde sonuç sıfır virgül otuz üç çıkıyor. Bunu bölü sıfır virgül sıfır sıfır sekiz diyoruz. kırk bir buçuk tekrar bölü bir nokta sıfır sıfır sekiz üzeri otuz altı eşittir. otuz bir virgül yedi. otuz bin bölü otuz bir virgül yedi dersek eşittir. Sonuç dokuz yüz altmış iki lira çıkıyor. Yani otuz altı ay vadeli otuz bin lira kredi kullanan bir kişi her ay dokuz yüz altmış iki lira ödeyerek borcunu kapatıyor. Toplam ne ödemiş oluyor? dokuz yüz altmış iki çarpı otuz altı ay dersek otuz dört bin altı yüz kırk altı lira ödemiş oluyor. Aradaki dört bin altı yüz kırk altı lira da bunun faizi oluyor. Evet, şimdi de peşin anüiteleri anlatarak konumuzu tamamlayalım.
Peşin anüite neydi? İlk yatırılan taksit dönem sonunda değil, dönem başında yatırılan anüitelerdi. Peşin anüite. Şöyle yine zaman çizgisinde gösterelim. sıfır, bir, iki, üç dönemimiz var. İlk yatırılan taksit dönem başında yatırılıyor. İkincisi birinci dönemin başında, üçüncüsü de ilk dönemin başında. İlk yatırılan paranın zaten bugünkü değeri herhangi bir faiz işlemi yapılmaz. İkinci yatırılan para bir dönem geriye gelecektir. Üçüncü yatırılan para iki dönem geriye gelecektir. Yine normal anüite ile arasında bir dönemlik faiz farkı bulunmaktadır. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A bir artı i üzeri n eksi bir bölü bir artı i üzeri n çarpı i. O bir ayrı farkı da a'nın yanına bir artı i ekleyerek buluyoruz. Aynı örneği, deminki örneği bu defa peşin anüiteye göre yapalım. otuz bin lira kredi kullanılmıştı. Bizden A isteniyordu. Aylık faiz oranı binde sekiz. bir artı binde sekiz üzeri otuz altı eksi bir. bir artı binde sekiz üzeri otuz altı çarpı binde sekiz. Buradan A'yı bulacağız. İşlemi yaptığımızda üzeri otuz altı eşittir, eksi bir eşittir, bölü bir nokta sekiz bölü bir nokta sıfır sıfır sekiz üzeri otuz altı çarpı bir nokta sıfır sekiz bölü otuz bin eşittir bir bölü x dediğimizde sonuç dokuz yüz elli beş lira çıkıyor. Bir öncekine göre rakam biraz daha küçük çıktı. Bir önceki örnekte dokuz yüz altmış iki liraydı yanılmıyorsam. Burada dokuz yüz elli beş lira çıktı. Daha düşük, e, rakamın daha düşük çıkmasının sebebi ilk ödemenin dönem başında olmasından kaynaklanıyor. Bu nedenle daha az faiz ödenmiş oluyor. Evet, anüitelerle ilgili geciktirilmiş anüiteler ve sürekli anüiteler de var. Ancak zamanımız sona erdi. Bunlarla ilgili örnekleri e, ilgili bölümlerde bulabilirsiniz. Çözümlü örnekler kısmında bulabilirsiniz. E, hepinize başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.